Sadakat genetiktir denilen bir şey var. Bununla ilgili bir mesaj veriyor mu?
Ya şöyle, ben çok genetik olduğunu düşünmüyorum ama sadakatsizlik geni olduğuna dair iddialar var. Ya bazı insanlarda o gen var. Ama terapistlik açısından dönüp baktığımda ben sadakatsizlik davranışı sergileyen çoğu kimsenin çocukluk döneminde paylaşımın çok kötü olduğu, gelgitlerin çok yüksek olduğu, kavganın, gürültünün olduğu aile ortamı görüyorum.
Hı hı.
Ya da çocuğun haz ile yanlış büyütüldüğü, haza yanlış anlamların yüklediği aile ortamları olabiliyor. Ama biz şeyi kabullenemiyoruz bazen. Bir ilişki bitebilir. Birine karşı duygularımız gerçekten bitiyor.
Pek tabii.
Eskilerden belki de fark bu. Hani eskiler duyguları bitince de ilişkilerinde kalıyorlardı.
Evet.
Yeni yüzyılda insanlar duyguları, arzuları bitince yeni bir yerde yeşermeye çalışıyorlar ama sonra orada da duygu bitiyor. Çünkü bitecek, aradığınız şey yüksek tutkuysa o bitecek. Yani tahammül, bir de şey yapamıyoruz.
Tahammül mü devreye giriyor acaba?
Bizde bence bir şeyi evrimleştirme problemi var. Ne demek bu? Aşkı sevgiye evriltemiyoruz.
Hı.
İşte burada sadakatsizlikte karşımıza çıkan şey aşk duygusunu yüksek düzeyde tutkuyu sevgiye evriltememe.
Emek.
Yani sütü yoğurda çevirememe. Çünkü onun dönmesi için biraz uzak kalmanız, beklemeniz, belli ısıda tutmanız gibi düşünün. Burada da bir emek ve bir adanmışlık gerekiyor. Yani uzun vadede bir adanmışlık gerekiyor. İşte belki de günümüzün en büyük problemlerinden biri bu ama eskilerde çok da iyi yapmıyordu. Yani böyle çok sağlıklı ilişkilerde yaşadıklarını iddia edemeyiz ama
Yani bir ilişkinin süre geliyor, yani sürüyor olması o ilişkinin aslında sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor.
tabii ki yani ya şöyle kronik bir hastalıkla devam ediyorsunuz. Sürüne sürüne bu sağlıklı olduğunuz anlamına gelmez. Ama bazen o kadar güzel önlemler alırsınız ki sağlıklı bir insandan daha sağlıklı ve daha uzun yaşarsınız. Bir atasözümüz. Çocuk sevgiyle, kadın ilgiyle, erkek övgüyle ilişkide kalır. Aşkı sevgiye evrememe. Çünkü aşkın bir ömrü var, 17-18 ay. Hani çok yüksek başladınız 3 yıl diyelim. Mümkün değildi, 3 yıla sürdük.
Hı hı.
Sonrasını revize etmeniz lazım.